Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Allah'ın Varlığının Delilleri serisine başladım. Evrenin zamanda başlangıcından hareketle ilk delili ele aldık. Bu videoda ikinci delille devam edeceğim. Evrenin yaşam için hassas ayarlı olmasından hareketle Tanrı'nın varlığı hakkında ne söyleyebiliriz? Bunu incelemeye çalışacağım. Dediğim gibi daha önceki videoda söylediğim gibi bu seri çok temel, çok anlaşılır seviyede bu delilleri inceleyecek. Dolayısıyla işin teknik detaylarına girmeyeceğim ama ileride bu serinin bir üst versiyonunu daha teknik konuların tartışıldığı bir versiyonda çekmeye niyetliyim. Nitekim bu konuda ikinci hassas ayarla ilgili de ufak bir kitapçık yayınlamayı planlıyorum. Evet, evrenin hassas ayarından hareketle Tanrı'nın varlığına giden delil dedik. İlk tabi burada sorulması gereken soru evrenin hassas ayarı ne demek? Yaşam için hassas ayarı ne demek? Bu teknik bir terim. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani hassas ayar deyince sanki baştan biz evren bir ayarlandı, işte bir tasarım var, oradan hareketle Tanrı'ya gidiyoruz. Bu zaten Tanrı'nın varlığını varsaymıyor mu denebilir. Hayır, buradaki hassas ayar teknik, fizikçilerin kullandığı bir tabir. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Bu argüman yaşama odaklanıyor. Evrenin yaşam için hassas ayarlı olduğunu söylüyor. Öncelikle yaşam nedir? İlk sormamız gereken soru bu. Tabii felsefeciler ve düşünürlerin farklı tanımları olabilir. Bilimde genelde bir tanım vermekten ziyade yaşamın bir takım ortak özelliklerine atıf yapılır. Bunlar işte kişinin metabolizma, yani varlığın metabolizma sahibi olması, çoğalması, evrilmesi gibi bir takım ortak özellikleri sayılır. Büyümesi, işte gelişmesi vesaire. Bu ortak özellikler işte çoğalma, metabolizmaya baktığımız zaman bütün bu canlıların ortak özelliği kimyaya dayanıyor. Yani şu anda bildiğimiz, düşünebildiğimiz tek yaşam türü kimyasal yaşam türü. Bütün bu yaşamın ortak özelliklerini sağlayan evrendeki temel mekanizma karmaşık kimya. Dolayısıyla kimya bir yaşam bir biyokimyasal süreç. Dolayısıyla yaşam için kimyaya ihtiyacımız var diyebiliriz. Kimya tabii nedir? Kimya atomların farklı kombinasyonları, aralarında farklı kimyasal bağlar, elektromanyetik bağlar kuran atomların farklı formülasyon, farklı dizilimleri. Dolayısıyla kimya olması için, kimyasal reaksiyonlar olması için elbette ki atomlara ihtiyacımız var. Atomlar olmayan bir evrende kimya olamaz. Dolayısıyla atomlar olmayan bir evrende yaşam olamaz diyebiliriz.
Peki atomların olması için neye ihtiyacımız var? Evrenin tarihine dönüp baktığımız zaman ilk 3 en basit elementin hidrojen, helyum ve lityum, basitten kastı burada proton sayısı belirliyor. Bir protonlu hidrojen, 2 protonlu helyum, 3 protonlu lityum. En basit 3 atomun büyük patlama sırasında, yani büyük patlamanın hemen arkasında ilk dakikalarda oluştuğunu görüyoruz. Tabi atomların tam elektronların etrafına oturması için 300 bin yıl geçmesi gerekiyor ama evrenin ilk 300 bin yılında dolayısıyla ilk en basit 3 atomun oluştuğunu görüyoruz. Tabi bunlar hidrojen, helyum ve lityum tek başına bir yaşamı ortaya çıkaracak bir kimya oluşturmaya yeterli değil. Dolayısıyla Big Bang'in gerçekleşmiş olması yaşamı garanti etmiyor. Yaşamın olması için daha ağır elementlerin oluşması gerekiyor ki zengin kimya, yani metabolizmayı, çoğalmayı sağlayacak zengin kimya oluşsun. Bunun için de tabii yıldızların oluşması gerekiyor. Çünkü daha ağır elementler yıldızların içinde oluşuyor. Demire kadar olanlar yıldızın çekirdeğinde, yıldızın doğal ömrü boyunca oluşuyor. Daha ağır elementler işte gümüş, altın, platin gibi, bunlar da süpernova patlamalarında yıldızlar ölürken oluşuyor. Dolayısıyla yaşamın oluşması için kimyaya ihtiyacımız var. Kimyanın olması için atomlara ihtiyacımız var. Atomların olması için de yıldızlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla evrenin oluşması için yaşamın oluşması için evrende yıldızların olması gerekiyor. Bunlar tabii bunun dışında şartlar da olması gerekiyor ama bunlar zorunlu şartlar. Olmazsa olmaz şartlar yaşamın ortaya çıkması için. Bir fizikçi dolayısıyla şunu sorabilir elbette. Evrendeki temel yasalara baktığımız zaman, temel sabitlere ve başlangıç koşullarına baktığımız zaman bunların yıldızlar ortaya çıkması için uygun değerlere sahip olma ihtimali nedir? Diğer bir deyişle şuraya mümkün fizikler kümesini, yani mümkün evrenler kümesini oluşturduk. Bu evrenler kümesinin yüzde kaçında, ne kadarlık bir kısımda yaşam mümkündür, yıldızlar mümkündür? Fizikçiler bu soruyu sorabiliyorlar. Bu arada tabii temel sabitlerden kastım nedir? Yasaları biliyoruz çoğumuz, işte yer çekimi, elektromanyetik kuvvet, kuvvetler, onların yani yasalara çoğumuz hakimiz ama sabitler ilk başta çoğu insanın duymadığı şeyler. Bunlar evrendeki sabit bir takım fiziksel büyüklükler. Nedir örnekleri? Mesela temel parçacıkların özellikleri. Mesela elektronun kütlesi, kuarkların kütlesi, elektronun yükü. Fizik yasaları içerisinde çıkan bir takım sabit rakamlar. Mesela ışığın hızı özel görelilik kuramında bir sabittir. İşte kuantum kuramında Planck sabiti diye bir sabit rakam vardır. Bunlar hepsi büyük çoğunluğu diyeyim, evrenin başlangıcı sırasında değer alıyorlar ve bu değerler değişmiyor. Yani evren oluştuğu zaman bunlar bir kere belirlendi ve evrenle beraber bunlar sabit kalıcı olarak kalacaklar. Bunlar tabi evrenin yapısını kontrol ediyorlar. Elektronun kütlesiyle oynarsanız veya etkileşimden işte yerçekimi kuvvetini arttırır veya azalırsanız bambaşka bir evren karşımıza çıkıyor. Çünkü bu rakamlar evrenin gidişatını, evrenin kaderini, yapısını belirliyor. Dolayısıyla buradaki soru şu sorabilir bir fizikçi ve fizikçiler 1970'lerde bu soruyu sordular. Bu rakamlar farklı olsaydı, bu rakamlarla oynasaydık, yani evrendeki temel fizik sabitlerini değiştirseydik nasıl bir evren karşımıza çıkardı ve en önemlisi burada yaşam ortaya çıkma ihtimali neydi? Fizikçiler bu araştırmayı yaptıkları zaman, ki elimizde fizik yasaları var, burada bu rakamları değiştirip nasıl bir sonuçlar oluşuyor bunlara bakabiliriz. Baktıkları zaman evrenlerin, olası mümkün evrenlerin çok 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 büyük kısmının, astronomik olarak büyük kısmının yaşama uygun olmadığını fark ettiler. Yani bu evrenlerin mümkün fiziğin yaşama uygun halde olması, yaşama izin verme ihtimali aşırı derecede düşük olduğu fark edildi. Ne demek istiyorum? Birkaç örnek vereyim. Mesela fizik sabitlerini de burada daha iyi anlamış oluruz. Temel fizik sabitlerini. Mesela bir temel fizik sabiti 3 boyut. Biz 3 boyutlu bir evrende ve tek zaman boyutlu, yani 3 artı 1 boyutlu bir evrende yaşıyoruz. 3 uzay, bir zaman boyutundan oluşan bir evrende yaşıyoruz. Şunu rahatlıkla soyabiliriz. Peki evren 4 artı 1 olsaydı, 5 artı 1 olsaydı ne olurdu? Hesapladığımız zaman şunu görüyoruz. Atomların stabil olarak var olabilecekleri, yani kimyanın mümkün olduğu tek bir uzay boyutu var 3 ve tek bir zaman boyutu var 1. Biz de bu evrende yaşıyoruz. Tam sonsuz tane farklı olasılık var. Bunlardan sadece ve sadece bir tanesi yaşama izin veriyor. Bir başka örnek mesela yer çekimi kuvvetinin şiddeti. Yerçekimi kuvveti biliyorsunuz kütleler birbirini çekerler. İşte bundan dolayı dünyanın yüzeyine düşüyoruz. Dünya bizi çekiyor. Biz de dünyayı çekiyoruz. Birbirimizi çekiyoruz. Enerji ve kütlesi olan her şey birbirini çeker. Bu çekim kuvvetini belirleyen bir sabit var. Yer çekimi sabiti. Bu sabiti değiştirdiğimiz zaman arttırırsak yer çekimi güçlenir, azaltırsak yer çekimi azalır. Şimdi bu sabiti 10 üzeri 60'ta 1 oranında değiştirsek, yani bir arkasında 60 tane 0, bu sabit yıldızların oluşmasına izin vermiyor. Yani bu kadar ufak bir değişiklik azaltırsak büyük patlamadan sonra zayıf olduğu için yer çekimi maddeyi tekrar bir araya toplayamaz. Dolayısıyla yıldızlar oluşamaz. Yıldızların oluşması için maddeyi toplaması lazım. Çok güçlü olursa da kara delikler oluşur, yıldızlar oluşmaz. Bir anda geri içine çöker madde. Dolayısıyla çok hassas bir aralık var bu yer çekimi sabitinin yıldızlara izin verdiği ve evrenin başında bu sabit tam olarak bu değeri alıyor. İşte evrenin başında Dediğim gibi boyut sayısı tam yaşama izin veren değeri alıyor. İşte kozmolojik sabit diye bir rakam var. Evrenin genişleme hızını kontrol ediyor. Gene bu 10 üzeri 120'de 1, bir arkasında 120 tane sıfırda 1 yapacağınız bir değişiklik gene yıldızlar oluşmadan maddenin dağılmasını veya içine çökmesine neden oluyor. Dolayısıyla gene yaşam oluşamıyor. Bütün neredeyse çoğu parametrede, hepsi demeyeyim ama çok sayıda parametrede benzer bir durum söz konusu. En ufak bir oynamada işte elektronun kütlesi vesaire arttırın veya azaltın, yaşam oluşamıyor. Bütün değerler, bütün temel sabitler tam olarak yaşamın oluşacağı değerleri alıyor ve ortaya çıkıyor. Şimdi bu açıklama isteyen bir durum. Açıklama istemesi gayet aşikar. Bu şuna benzetilebilir. Loto gibi bunlar. İşte yaşamın ortaya çıkması için bu ihtimallerden birinin gerçekleşmesi gerekiyor. Bizim elimizde bir adet bilet var. Loto bileti var. Bakıyoruz. Bu bilet tutturması lazım hayatta kalmamız için ve tutuyor. Arkasından bir daha tutuyor. Siz 20-30 kere arka arkaya bir milli piyango çekilişini kazanırsanız, lotoyu kazanırsanız bunu açıklaması olmadığını, bunu tesadüfle açıklanabileceğini düşünmezsiniz. Dolayısıyla tesadüf ihtimali kolay kolay kabul edilebilecek bir ihtimal değil. O zaman bunun açıklaması ne olacak diye düşünebiliriz. Teizm, yani Tanrı'nın varlığı hipotezi bunu kolaylıkla açıklıyor. Çünkü evrenin yaratıcısının orada yaşam çıkarma, bilinçli varlıklar ortaya çıkarma hedefi varsa elbette ki evrenin temel sabitleri bu hedefi yerine getirecek şekilde ayarlanmıştır. Şeyler, Müslümanlar ve diğer teistler zaten evrenin arkasında böyle bir zihin olduğuna inanıyorlar. Dolayısıyla onlar açısından burada şaşıracak bir durum olmayacaktır. Elbette ki sabitler yaşama uygun halde olacaktır. Ama ateizm perspektifinde baktığımız zaman eğer evrenin arkasında bir bilinç yoksa, bu sayıları oturtan bir bilinç yoksa, tesadüf de kabul edilemeyecekse mutlaka zorunlulukçu bir açıklama bulunması gerekiyor. Yani bir şekilde yaşamın ortaya çıktığını zorunlu olduğunu söylemesi gerekiyor. Bunu yapmak çok kolay değil. Bir tane olası açıklama var bunu yapma potansiyeli taşıyan ki ateistler de genelde bu açıklamayı seçiyorlar. O da çok evrenler hipotezi. Diyorlar ki şaşıracak bir şey yok. Çünkü sadece bu bir loto gibi değil. Bütün olasılıklardan biri çıkmadı. Aslında bütün olasılıklar ayrı ayrı evrenlerde gerçekleşti. Bütün evrenlerde farklı değerlerin alındı zaten. İşte elektronun bütün olası kütleleri bir evrende alındı. Elbette ki biz uygun olan evrende ortaya çıktık. İşte bütün Boyut sayıları gerçekleşti. 3 boyutlu evrende var, 5 boyutlu evrende var, 20 boyutlu evrende var, 500 boyutlu evrende var. Biz tabii 3 boyutlu evrende yaşam sadece orada mümkün olduğu için orada yaşıyoruz. Dolayısıyla bütün evrenler gerçekleşti. Bizim burada olmamıza, şaşırmamıza gerek yok. Çünkü zaten sadece bu evrende ortaya çıkabilirdik. Bu açıklamayla tasarım hipotezi devre dışı bırakılmaya çalışılabilir. Ancak ben bu açıklamanın ilk baş çok güçlü olduğu kanaatinde değilim. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. 20'den fazla çok evrenler modeli mevcut ve bunlardan çok azı, 2 tanesi, 2-3 tanesi sadece ve sadece şeyi çözme potansiyeline sahip. Bu sorunu çözme potansiyeline sahip. Neden mi? Her evrende parametrelerin değiştiği, elektronun farklı kütlelere sahip olduğu, Planck sabitinin farklı değerlere sahip olduğu, boyutların farklı değerlere sahip olduğu bir çok evrenler senaryosu oluşturmak kolay değil. Bilim içerisindeki çoğu çok evrenler senaryoları aslında böyle bir özelliğe sahip değil. Mesela kuantum çok evrenlerini alalım. Bütün evrenlerde elektronun kütlesi aynı. Bütün evrenlerde Planck sabiti aynı. Yani bu evrenler bütün loto değerleri tuttu diyemiyoruz. Gene evrenlerin hepsinde bizim bilet tutmuş oluyor. Yani problem çözülmüyor. Çok evrenler seviyesine çıkıyor. Ne oldu da bütün evrenlerde yaşama uygun halde oldu bu rakamlar. Belki bazıları daha da güçlendirdiğini bile düşünebilir hassas ayar argümanının. Dolayısıyla sadece ve sadece çok az modellerde bu gerçekleşebiliyor. Ve bu modeller aşırı spekülatif. Tabii sorun değil. Burada unutmamak gerekiyor ki zaten tartışmamız bilimsel değil, felsefi bir tartışma. Yani sadece bilimsel çözümü var gibi bazıları yaklaşıyor. Öyle değil. Bilim içerisindeki çok evrenlerde bu sorunu çözecek mekanizmalar şu anda yok. Peki olan modellerle nasıl çözebiliriz ya da bunlar başarılı mı? İki tip model düşünmek mümkün. Biri zaten metafizik çok evrenler ya da modal realizm dediğimiz yaklaşım. Burada bütün evrenlerde her olasılık gerçekleşiyor. Fiziki de bir model değil. Evrenler bağımsız bir şekilde duruyorlar. Bütün ihtimallerin olduğu evrenler var. Bu sorunu çözüyor mu? Bence çözmüyor. Tam tersi bu ateizmle çelişen bir pozisyon. Çünkü Tanrı'nın varlığı mümkün. Tasarlanmış evrenler mümkün. Gerçekten bir tasarımcının tasarladığı evrenler mümkün. Zaten imkansız olsaydı bu tartışma olmazdı. Mümkünse böyle evrenler var. Bir kere böyle evrende yaşayıp yaşamadığımızı bilemiyoruz artık. Çünkü böyle evrenler zaten var, tasarlanan evrenler. Ve en önemlisi yaratıcı da var. Bir evrende yaratıcı varsa, her şeye kadirse bu diğer evrenlere de müdahale edebilir. Dolayısıyla bizim evrene de müdahale edebilir. Dolayısıyla bu yaklaşım sorunu çözmekten ziyade Tanrı'nın varlığı ile ilgili bağımsız bir delil halini bile alabiliyor. Dolayısıyla bunu istemeyecektir tabi ateist. Elimizde ne kalıyor o zaman? Fiziksel bir takım parametrelerin değiştiği çok evrenler modeli oluşturmak.
Bunu sicim teorisinden motive ederek bir takım böyle kaotik enflasyon kuramının bazı versiyonları, spekülatif versiyonlar, standart versiyonlarında gene böyle bir durum söz konusu değil, kurmak mümkün. Ancak bunu kurduğumuz zaman da ilginç bir şey karşımıza çıkıyor. Bir mekanizma var. Evren yaratıyor devamlı ve bu evrenlerin hepsinde parametreleri değiştirme özelliği var. Bu evrenlerin hepsine uzay zaman veriyor, enerji veriyor, evrenlerin genişlemesini sağlıyor vesaire. Mutlaka bu mekanizmanın kendisi de bir takım yasalara uymak zorunda dolayısıyla bunu oluşturmak için. Bu aslında sorunu çözmüyor dolayısıyla. Bir üst seviyeye taşıyor. Bu sefer neden böyle düzgün evren yaratabilen, bunlarda parametre değiştirebilen bir mekanizma var karşımızda gibi bir soru oluşuyor elimizde. Yani tesadüfen mi bu mekanizma oluştu? Bu da problemi çözmüyor aslında. Yani biz bu mekanizmayı ortaya atınca bu mekanizma çözülmüş, problemi çözmüş olmuyor. Sadece bir üst seviyeye taşımış oluyor. Bu mekanizmanın kendisinin bir düzenleyiciye, bir hassas ayarcıya ihtiyacı olduğu söylenebilir. Dolayısıyla çok evrenler yaklaşımının ben problemi çözebileceği kanaatinde değil. Dolayısıyla hassas ayar fenomeni Tanrı'nın varlığı lehinde bağımsız bir argüman oluşturuyor. Ve dediğim gibi buradaki hassas ayar bilim literatürü içerisinde çıkmış. Bilimsel makaleleri var. Nature'da çıkan makaleler var. Ne yazık ki bazı Türkiye'de insanlar ya bu bilim dışı işte bak yaratılışçılar işte bunlar gibi izahlarda bulunuyorlar. Halbuki hassas ayar fenomenini bulan bilim insanlarının büyük çoğunluğu dindar değil. Çok az bir kısmı teist, çoğu agnostik veya ateist, çok evrenci özellikle. Bunların Nature gibi çok başarılı işte PRL, PRA gibi fiziğin en başarılı dergilerde çıkmış makaleleri var. Oralarda yayınlanmış. Dolayısıyla bu hassas ayar fenomeni bilimsel bir fenomen, bilimsel bir iddia. Bu fenomen Tanrı'nın varlığı lehinde ikinci bir delil teşkil ediyor. Hatırlarsanız birinci delilde evrenin bir yaratıcısı olduğundan, bunun bilinçli, uzay zamanının dışında bir yaratıcı olduğundan, iradeye sahip olduğundan bahsetmiştik. Evrenin yaratılış sırasında bu parametreler değer kazandığı için bu hassas ayarcının aynı varlık olduğu söylenebilir. Çünkü parametreler Big Bang sırasında belirlendi. Dolayısıyla Big Bang'in nedeni olan varlığın bu parametreleri ayarladığını düşünebiliriz. En basit hipotez bu olacaktır. Occam'ın usturası gereği bunu tercih etmemiz gerekiyor. Ve burada bu varlıkla ilgili yeni bir şey öğrenmiş oluyoruz. Bu varlığın insanlarla, daha özelde tabii canlılıkla, çünkü insana özgü bir hassas ayar değil, canlılıkla ilgili bir hassas ayar var. Canlılıkla ilgilendiği evrende canlılık ortaya çıkmasını istediği yönünde, dolayısıyla bir amacı olduğu yönünde bu evrenle ilgili, yani amaçsız bir şekilde yaratmadığını Dolayısıyla Aristocu deizmle bu yaratıcının çeliştiğini görebiliyoruz. Çünkü dediğim gibi insanlarla ilgileniyor evrende, yani canlılarla ilgileniyor, evrende canlılık ortaya çıkmasını istiyor. Değerler bu şekilde ayarlanmış gibi duruyor. Bu yeni bir bilgi yaratıcıyla ve ikinci bağımsız bir delil olunca tabii tek delil her zaman iki delil, bağımsız iki delilden toplamı daha güçlüdür. Dolayısıyla yeni bir delilimiz olmuş oldu elimizde. Elbette ki bunlar teizmin tanrısını göstermeye yetecek seviyede değil hala. Dolayısıyla yolculuğumuz devam edecek. Başka delilleri bakmaya devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.